Gümrük ve Ticaret Gündemi'nden herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Bugün Gümrük ve Ticaret Gündemi'nde bana eşlik edecek olan isim Talay Lojistik CEO'su ve aynı zamanda Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı Onur Talay. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında birazcık böyle sizi kısaca tanıyarak başlayalım. Birçok şirketiniz var. Lojistik alanında birçok iş yapıyorsunuz ama biraz sizin hikayenizi sizden dinleyerek başlayalım.
Memnuniyetle. Memnuniyetle. Öncelikle İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdikten sonra 2003 yılında sektöre adım attım. 11 yıl boyunca profesyonel olarak görev yaptıktan sonra 2004 yılında Sarp Intermodal adında ilk şirketimi kurdum. Sonrasında bunu takip eden yıllarda hem Talay Customs hem Tal Trailer olmak üzere trailer üretimi yapan bir şirket daha faaliyete geçirdik. Bu sene Mayıs ayında tüm şirketleri tek çatı altında toplamak adına Sarp Intermodal, işte Logiva, Pace Logistics ve diğer tüm grup şirketlerimizi tek çatı altında toplayarak Talay Logistics'i faaliyete geçirdik. Şu anda halihazırda tüm şirketlerimiz Talay Logistics faaliyet adı altında faaliyet gösteriyor.
Şimdi intermodal taşımacılık odaklı bir şirketsiniz.
Doğru.
İlk başta siz de o şekilde biraz önce de söylediniz zaten.
Doğru.
Fakat geriye kalan 10 yılda 2014'te kuruldunuz. Başka taşımacılık faaliyetleri de gösterdiniz Türkiye'de ve dolayısıyla Avrupa'da birazcık sektör nasıl değişim gösteriyor? Bu tarafları böyle biraz karşılaştırarak devam edelim.
Evet. Öncelikle intermodal taşımacılıkla başlayayım. İntermodal taşımacılık nedir?
Aslında evet, biraz o tarafında altını çizmek gerek.
Evet, intermodal taşımacılık birden fazla taşımacılık modunu bir araya getirerek, yani karayolu taşımacılığıyla deniz yolu taşımacılığı, demir yolu taşımacılığıyla karayolu taşımacılığını bir araya getirerek, yani aslında işi birazcık bölerek yönetmek denebilir. Farklı taşımacılık modlarını bir araya getirerek burada hem maliyetleri bir miktar aşağıya düşürmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Aynı zamanda nispeten demir yolunu biraz daha fazla kullanarak çevresel faktörleri minimize ederek daha yeşil bir çözüm sunuyoruz. Türkiye'de intermodal taşımacılığa bakarsak geçtiğimiz 10 yılda aslında biz intermodal taşımacılık yapmak üzere kurulmuş olan ilk şirketiz. Ünvanımızda intermodal adıyla kurulmuş olan ilk şirketiz. Bu bağlamda baktığımızda Avrupa'da çok uzun yıllardır aslında kullanılan bir taşımacılık şekli intermodal taşımacılık. Payına baktığımızda da %20'lere, %25'lere varan bir payı var toplam taşıma modları içerisinde. Türkiye'deki bu pay ilk başladığımız dönemde %1,5'larla, %2'lerle ifade edilirken şu anda %10'lara kadar çıkmış durumda. Ciddi bir talep var. Alternatif bir taşımacılık modu olarak gözükmekle birlikte hem sürdürülebilirlik anlamında hem de çevreye pozitif etkisi anlamında yoğun bir talep görüyor. <clears throat> Aynı zamanda hepinizin bildiği gibi son dönemde artan bir Elektrikli çekici yatırımı da mevcut. Türkiye'de ilk elektrikli çekici yatırımını yapan şirket de biziz. O manada hem karbon emisyonunu minimize etmek anlamında filomuzdaki elektrikli çekici sayısını mümkün olduğu kadar üst seviyelere çıkartmak gibi bir düşüncemiz var. Umut ediyorum bu taşımacılık modu önümüzdeki yıllarda oranını gitgide arttıracaktır. Ama tabii bunu söylerken karayolu taşımacılığında dışarıda bırakamayız. Sonuçta intermodal taşımacılığı tamamlamak için en önemli unsurlardan bir tanesi de karayolu taşımacılığı. Karayolu taşımacılığı olmazsa intermodal taşımacılığı yapmanız söz konusu değil. Sonuçta ilk taşıma, ön taşımayı ve son taşımayı karayoluyla yapıyorsunuz. Oradaki karayolu ile alakalı önemini de diğer sorularınıza zaten üzerinden yavaş yavaş geçeceğiz.
Ben de tam olarak buna değinecektim. Yani aslında intermodal taşımacılık dışında da öyle kurulmuş olsanız dahi farklı hizmetler de vermeye başladınız. Birazcık bu süreçlere değinelim. Yani daha sonra ne gibi hizmetler çeşitlendirdiniz, neler yapmaya devam ettiniz?
Şu anda tabii intermodal taşımacılıkla bağlı olarak blok trenler çalıştırıyoruz. Özellikle Avrupa içerisinde şirketimize ait blok trenler mevcut. Trieste ile Avusturya Wels arasında haftanın her günü blok tren taşıması yapıyoruz. Blok tren nedir isterseniz müsaadenizle birazcık ondan bahsedeyim. Blok tren yani tamamıyla trenin size ait olduğu 34 tane yükleme ünitesini aynı anda taşıyan 600-700 kilometre bandında mesafeleri kaydeden bir taşımacılık şekli. Onun dışında şirketimiz tabii end-to-end bir servis sağlayıcı olduğumuz için bunu tamamlayabilmek adına bir gümrük müşavirlik şirketi hayata geçirdik Talay Customs adı altında. Tabii talepler müşteriler nezdinde sadece taşımacılık ve gümrük olarak değil, bunun işte mikro dağıtımından tutun, işte mikranından ve kontrat lojistiğine kadar türlü türlü ihtiyaçları oluyor. Bu ihtiyaçları da yerine getirebilmek için de depo yatırımları gerçekleştirdik. Bu sene 30 bin metrekarelik bir depo yatırımımız oldu, faaliyete geçirdik. Amacımız mümkün olan tüm sanayinin olduğu şehirlerde, işte Manisa, Ankara veya işte limanların çok yoğun olduğu işte Mersin gibi, Aliağa gibi noktalarda antrepolar açarak ve gümrüklü sahalar kurarak müşterilerimize bu end-to-end servisi sağlamaya gayret edeceğiz.
Şimdi tabii lojistik deyince aslında baktığınızda tam yani ihracatında, ithalatında bütün bu gelişmeler, olumlu olumsuz gelişmeler tüm bu ihracat, ithalat rakamlarını etkiliyor.
Muhakkak.
Şimdi son senelere baktığımızda, son gelişmelere baktığımızda nasıl etkiledi, ne gibi etkileri oldu?
Şöyle izah edeyim. Tabii bölgemize baktığımızda oldukça riskli bir bölgedeyiz. Yani savaşların olduğu, çatışmaların gerçekleştiği bir bölgedeyiz ama jeopolitik olarak da çok ciddi, önemli bir bölgedeyiz diyebilirim. Özellikle kuzeye baktığımızda, kuzey koridoruna baktığımızda işte Rusya ile Ukrayna arasında olan savaş, Bizi o dönemde ciddi anlamda hala hazırda da etkiliyor elbette. Farklı rotalar bulma noktasında, alternatif rotalar bulma noktasında arayışlara itti. Ve bu arayış neticesinde de Kuzey Koridoru'nun kapanmasıyla beraber özellikle o demir yolunda bugün Londra'dan işte Çin'e kadar bir konteyneri demir yoluyla taşıma kabiliyetine sahip bir altyapı mevcut. Ama Kuzey Koridoru'nun kapanmasıyla beraber bizim önemimiz aslında Türkiye'nin önemi bir o kadar daha arttı. Sizin de bildiğiniz gibi özellikle BTK hattında işte Bakü, Tiflis, Kars hattıyla beraber bugün Hazar Denizi'nden Akdağ Limanı'na geçerek Çin'e kesintisiz bir şekilde ulaşım imkanı var. Türkiye'nin de rolü burada oldukça muazzam, önemli. Tabii biz de hem dernek olarak hem girişimciler olarak özellikle bu hattın gelişmesi açısından var gücümüzle çalışıyoruz. Rakiplere mümkün olduğu kadar pazar payını kaptırmamak amacıyla.
Dolayısıyla bu gelişmeler son dönemde pozitif etkiledi gibi anlıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada da önemli olan zaten birazcık böyle durumlarda avantaja döndürebilme kabiliyeti.
Tabii.
Dolayısıyla siz bir yandan da tabii çok önemli bir yapılanma olan, yani sektörün önemli yapılanmalarından olan Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcılığını da yapıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla küresel ticareti, işte jeopolitik unsurları değerlendirdiğinizde lojistik sektörü düne göre aslında nasıl bir durumda? Birazcık sektörde böyle toparlanmaya ilişkin sinyaller başladı mı, ne dersiniz?
Evet, yani sektör toparlanmaya başladı diyebiliriz. Alternatif rotalar, özellikle az önce dediğim gibi orta koridorun gelişimine yönelik olarak biliyorsunuz işte Orta Doğu'daki mevcut yaşanan talihsiz durum. İşte Husilerin işte Deep Sea gemilerinin bombalaması, işte onlara dronlarla saldırması sonucunda alternatif rotalar gelişti ve bunlar transit süreleri ciddi anlamda uzattı. Ve aynı zamanda bir konteyner krizi yaşanmıştı geçmişte. Buna benzer bir konteyner shortage da yaşıyoruz maalesef. O da doğal olarak navlunları birazcık yukarıya çıkartıyor. Özellikle Uzak Doğu trafiğinde. İşte Uzak Doğu trafiğine alternatif yaratabilmek adına orta koridorun önemini ben bir kez daha altını çizmek istiyorum. Oldukça önemli bir koridor. Mümkün olduğu kadar ithalatçılar, özellikle ithalat yapan şirketlerimiz o bölgeden orta koridoru kullanmaları hem transit süre anlamında onlara ciddi anlamda fayda sağlayacak hem de navlunlarını bir miktar aşağıya düşüreceği inancındayım. Önemini tekrar tekrar altını çizmem gerekiyor. UND için de aynı zamanda ben birkaç not daha eklemek istiyorum müsaadenizle.
Lütfen.
UND'nin bu sene 50. yılı. 1500'e yakın üyemiz var. Yani Türkiye lojistik sektörünün en büyük sivil toplum örgütü diyebiliriz UND için. Çok yoğun mesai harcıyoruz ilgili bakanlıklarla sektörümüzün gelişmesi için.
Ben buradan hem eski başkanımız Saffet Ulusoy'u da rahmetle anıyorum. Özellikle alternatif rotaların gelişimi açısından bundan yaklaşık 25 yıl önce bir girişim başlattı. UNE Roro adı altında. Türkiye'de olmayan bir taşımacılık şekliydi bu. Türkiye'den, İstanbul'dan İtalya'nın Trieste şehrine bir alternatif rota başlattı. Özellikle Balkan Savaşı'nın olduğu dönemden bahsediyorum. O dönemde Balkanlardaki savaşın olduğu dönemden bahsediyorum. O dönemde bu Roro taşımacılığı çok büyük bir önem kazandı. Hala hazırda da mevcut işleten şirket işini gerçekten layıkıyla yapıyor ve 21-22'nin üzerinde gemiyle karayoluna alternatif bir şekilde bir alternatif güzergah sunarak hem ihracatçılarımıza hem ithalatçılarımıza bir opsiyon sunuyorlar. Mevcut başkanımız Şerafettin Bey de, Şerafettin Aras da özellikle son dönemde, ben de onun yönetim kurulundayım. Son dönemde ilgili kurumlarla çok yakın mesailer harcayarak sektörün sorunlarına çözümler bulmak adına yoğun bir mesai harcıyor. Ona da buradan sizin vasıtanızla tekrar teşekkür ediyorum.
Şimdi lojistik deyince tabii bazı aslında ticaret deyince, ihracat, ithalat deyince bazı sorunlar da var ve son dönemde biz sıklıkla aslında hem bireysel tarafta da konuştuğumuz hem şirketler nezdinde de konuştuğumuz bir vize problemi var Avrupa tarafında.
Kesinlikle.
Şimdi Avrupa Birliği ile yaşanan vize sorunu ve sınır kapılarındaki aslında yoğunluk sektörü nasıl etkiliyor?
Evet.
Bu intermodal taşımacılığının bir çözüm sunuyor mu?
Hı hı.
Neler yapılmalı ve geleceğe yönelik aslında beklentileriniz nasıl şekilleniyor bu anlamda?
Anladım. Şimdi öncelikle Türkiye bir karayolu taşımacılık noktasında Avrupa'nın sayılı ülkelerinden bir tanesi. Hem filo büyüklüğü anlamında hem de filo yaşı anlamında. Türkiye'deki taşımalara baktığımızda bunun neredeyse %45'i karayolu taşımacılığıyla yapılıyor. Tabii intermodal bir opsiyon mu? Muhakkak bir opsiyon ama hala karayolunun bir önemini ve bizim için olmazsa olmaz bir taşımacılık şekli olduğunun net bir şekilde altını çizmemiz lazım. Vize konusuna gelirsek biz dernek olarak aslında şu anda en müzdarip olduğumuz ve en sıkıntı yaşadığımız süreç vize konusu. Sonuçta o araçların hareket edebilmesi için bir şoföre ihtiyacı var ve şoförlerin de bir Avrupa'da hareket edebilmeleri için vizeye ihtiyacı var. Şöyle bir örnekle açıklayayım ben size. Çok böyle mütevazi filosu olan bir şirketi düşünün. 10 araçlık bir filosu olan şirket normal şartlar altında artı bir şoförle işte 11 şoförle bu işini çok rahatlıkla götürebilir, bir yedek şoförle. Ama şu anki mevcut geldiğimiz durumda ihtiyacı olan şoför sayısı 14 hatta 15, neredeyse %30, %40 daha fazla şoföre ihtiyacı var ki o araçlarını yatıramasın. Yani şu an Türkiye lojistik sektörüne ve karayolu sektörüne baktığınızda neredeyse filoların üçte biri yatar vaziyette. Yani çalışmıyorlar.
Çünkü vize sorunundan dolayı.
Evet, vizeden dolayı biz vize alamıyoruz, randevu alamıyoruz. Randevu alamadığımız için araçlarımızı yatırmak zorunda kalıyoruz. Ve bu da aslında değerli ithalatçı ve ihracatçı firmaların üzerine bir maliyet artışı olarak biniyor. Bu da neye sebep oluyor? İşte bugün örnek veriyorum, Türkiye ile Çin'i mukayese edelim. Çin'den malzeme alacak olan bir Almanya'daki bir şirket Türkiye'den neden tercih eder? İşte hem maliyeti birazcık daha yakın olduğu için, iyi olduğu için onu tercih edebilir. Bir diğer opsiyon da ne olur? İşte yakın olduğu için. Ama ben eğer şoförümü yola çıkartamazsam, filomu çalıştıramazsam ve o maliyetleri de ekstra şoför maliyetlerini de şeyin üzerine koyarsam, navlun maliyetlerimin üzerine koyarsam rekabetçi olmaktan çıkarım. Yani bir tercih edilebilir ülke konumundan çıkarım. Şu anda içinde bulunduğumuz maalesef problem ona doğru gidiyor. Tabii bunu engellemek için biz hem dernek olarak sevgili başkanımızla beraber çok yoğun mesai harcıyoruz. İlgili yönetim kurulundaki arkadaşlarla çok yoğun mesai harcıyoruz. İlgili bakanlıkları ziyaret ediyoruz. Hatta ben bundan yaklaşık bir ay önce Brüksel'deydim. TÜSİAD'la beraber bir toplantı organize ettik orada ilgili kurumlara sorunlarımızı anlatabilmek için. Tabii biraz politik konular da var bu işin içerisinde ama umut ediyorum ki çok kısa bir süre içerisinde
Nasıl bir geri dönüş aldınız oradan?
pozitif geri dönüş aldık. Sonuçta bu sadece bizi etkilemiyor. Yani Türkiye'deki firmaları etkilemiyor. Nihayetinde direkt yatırım olarak bakıldığında Avrupalı yüzlerce, işte bugün Alman şirketlerden tutun, İspanyol şirketlerden tutun, İtalyan şirketlerden tutun, onlarca yüzlerce direkt yatırımı olan şirketler var. Ve bu şirketlerin sonuçta burada ciddi üretimleri var. Ve bu üretimlerin de bu malın bir şekilde ihraç edilmesi veya ithal edilmesi gerekiyor oradan. Bunu yapabilecek olan kişiler de kimler? Türk nakliyeciler. Eğer ben Türk nakliyeci olarak aracımı eğer Avrupa'ya gönderemezsem, çalıştıramazsam ve bunu replace edecek, bunun yerine geçebilecek bir Avrupa nakliyecisi de yok. Yani Türkiye'ye gelecek veya üçüncü ülkeye taşıma yapabilecek, bugün Kazakistan'a gidecek, Azerbaycan'a gidecek, Irak'a gidecek bir Avrupa nakliyecisi olmadığı için her halükarda bunun çözümü Türk nakliyecide. Bunu yapabilmemiz için de bizim vizeye ihtiyacımız var. Biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Yani işin maliyet boyutundan ziyade o mallar artık hareketsiz kalma noktasına eğer gelirse kriz çok daha büyüyecek ve içinden çıkılamayacak bir hale gelecek. Intermodal elbette bunun için bir alternatif olabilir mi? Pandemi döneminde biz bunu gördük. Yani kapılar kapandığında, şoförler kapılardan geçişte sıkıntı yaşadığında demir yolları buna bir alternatif elbette ki sundu. Ancak mevcut altyapının yetersiz olmasından kaynaklı, bugün sadece Türkiye'deki altyapıdan bahsetmiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın, TCDD altyapısından bahsetmiyorum.
Bir slot noktasında bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani bir tren kaldırmak istesek bugün 50 tane tren kaldıralım diyelim mesela İstanbul'dan. Maalesef buna uygun bir altyapı halihazırda mevcut değil. Hadi Türkiye'yi hallettik diyelim. Bunun bir de Bulgaristan tarafı var, bunun bir de Sırbistan tarafı var, bunun bir de Macaristan tarafı var, Avusturya tarafı var. Yani çok fazla oyuncunun olduğu, çok fazla elementin olduğu bir şeyden bahsediyoruz, süreçten bahsediyoruz. Yani bu süreçlerin tam anlamıyla düzelmeden intermodal maalesef, ben bir intermodal servis sağlayıcı olmama rağmen intermodal maalesef karayolunu tam anlamıyla replace edecek bir altyapı halihazırda mevcut değil. Ro-Ro bir nebze buna tabii ki elbette çare oluyor ama karayolu hala ve hala bu işin olmazsa olmazlarından bir tanesi.
Peki tabii maliyetten daha büyük sıkıntılar da doğurabilir dediniz ama maliyet açısından da bir o tarafın da altını çizmek isterim. Ne kadarlık bir maliyet yaratıyor buradaki sıkıntı?
Yani şöyle söyleyeyim ben size, bir şoförün yaklaşık olarak işte kazandığı rakam 2000 euro ile 2500 euro bandında diyelim. Vergiler hariç rakamlardan bahsediyorum. Bugün ben ekstra bir şoför, işte 10 araçlık mütevazi bir filodan hadi 100 araçlık daha böyle orta ölçekli bir filoya geçtiğim anda çalıştırmam gereken ekstra şoför sayısı yaklaşık 30-35 tane. Yani bugün hesabını siz yapın. İşte 30-35 çarpı 3000 euro dediğinizde ciddi bir maliyet çıkıyor ortaya ve bu benim kullanmadığım bir iş kaynağı, iş gücü.
Tabii.
Yani o iş gücü orada sabit bir şekilde şoförlerimin vizesi yenilenene kadar benim maliyetine katlandığım ama kullanamadığım bir iş gücü.
Aslında kullanamadığınız bir iş gücü.
Aynen öyle, kullanamadığım bir iş gücü haline geliyor ve bu maliyetler de artık yavaş yavaş içinden çıkılamaz bir hale geliyor ve içinden çıkılamaz bir hale geldikten sonra da ne oluyor? İhracatçının ve ithalatçının üstüne bir ekstra maliyet olarak biniyor ve rekabetçi olmaktan çıkıyoruz aslında baktığınızda büyük resim bu maalesef.
Hı hı. Peki şimdi bir başka aslında başlık da biz sürdürülebilirlik, bütün sektörlerle aslında konuşuyoruz ama birazcık lojistik sektörünün de sürdürülebilirliğe bakış açısı nedir bunu da merak ediyorum.
Evet. Hı hı.
Yani bir de bu AB Yeşil Mutabakat var.
Mutabakat.
Mesela bu taraf nasıl etkileyecek sektörü, ticareti, nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı. Şimdi sürdürülebilirlik soyut bir kavram gibi gözükmekle birlikte aslına baktığınızda artık Avrupa Birliği uygulamalarıyla beraber mecburen somut adımları göreceğimiz bir kavram haline gelecek. Yani birçok firma artık çevreci politikalarını bu yönde de zaten revize etmiş durumda. Türkiye ihracatına baktığınızda yarıdan yakını neredeyse Avrupa ülkelerine yapılıyor. Artık Türkiye'de de yeşil dönüşüm zorunlu adımları atamayan firmaların da ayakta kalması bu noktada bir hayli zorlaşacak. En azından AB ülkelerine girmeleri imkansız hale gelecek o adımları atamayan şirketlerin.
Türkiye'deki şirketler bu konuyu oldukça ciddiye alıyorlar. Yeşil dönüşüm noktasında yatırımlarına önemli bütçeler ayırıyorlar. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Biz de şirket olarak zaten taşımalarımızın çok büyük bir kısmını intermodal taşımacılık ile yaptığımız için, demiryolunu yoğun bir şekilde kullandığımız için biz bunu çok yıllar öncesinden hazır durumdayız. Tabii buna ilave olarak da az önce de söylemiştim zaten, Türkiye'deki ilk elektrikli çekici yatırımını gerçekleştirdik. Yeni siparişlerimiz de var. Yani elektrikli çekiciye yatırım yaparak o karbon ayak izini nispeten birazcık daha aşağıya çekeceğiz. Yani bir de şunu da eklemek istiyorum. Global firmalara baktığımızda sonuçta Avrupa Birliği'nde büyük firmalar Türkiye'den ciddi miktarda malzeme satın alıyorlar ve bu ürün tedarik ediyorlar. Ve bu tedarik neticesinde kullanılan taşımacılık modunun nispeten daha çevreci hale getirmedikleri takdirde ekstra vergi ödemek zorunda kalacaklar. İşte o yüzden burada bu alternatif taşımacılık modları, intermodal taşımacılık, multimodal taşımacılık bence bir adım öne çıkıyor. Türkiye'deki firmalarımızın da yavaş yavaş o noktaya doğru evrilmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Peki o noktaya evrilmeleri gerekiyor dediniz. Ben de sizin bir burada başka sözünüzü hatırlatarak onu sormak istiyorum.
Buyurun.
Demiştiniz ki geçtiğimiz günlerde 9. Ekonomi ve Lojistik Zirvesi'nde yaptığınız bir konuşmadan bahsediyorum.
Evet.
Lojistikte global oyuncu çıkarmanın önemine değindiniz. Şimdi mesela Türkiye'den global bir oyuncu çıkarmak mümkün mü diye sorayım.
Evet, elbette mümkün ama şu anki mevcut ekonomik koşullarla özellikle bu tip global dev çıkartmanın yöntemi satın almalarla gerçekleşiyor. Yani bir satın alma olmadan bir organik büyümeyle çok kolay değil açıkçası. Yani inorganik büyümelerle, yani dünyaya baktığımızda birçok şirket, global şirketlere, büyük devlere baktığımızda sürekli bir satın alma yapıyor, sürekli bir satın alma yapıyor. Türkiye'deki bir şirket satın alma Avrupa'da yapamaz mı veya bir Türkiye'de satın alma yapamaz mı? Elbette yapabilir. Ama bunu yapabilmek için ilgili finansal realitenin ve ilgili yapının bence netleşmiş olması gerekiyor. Ucuz krediye ulaşmak gerekiyor. Aslında doğrusu bu. Belki birazcık burada devletin desteğiyle bir global, Türkiye'den bir global dev, lojistik oyuncu çıkmaması için hiçbir sebep yok. Bunun için de doğru firmaları tespit ederek Avrupa'daki o firmalara da giderek o firmalara en azından satın almaya yönelik teklifler vererek bence bu tip bir global dev Türkiye'den çok rahatlıkla çıkacaktır.
Peki siz biraz önce mesela orta koridorun önemine de değindiniz.
Evet.
Bu global bir dev çıkması için aslında bir avantaj sağlıyor mu buradaki gelişmeler?
Kesinlikle. Kesinlikle sağlıyor. Çünkü çok önemli bir noktadayız. Jeopolitik olarak çok muazzam, mükemmel bir noktadayız. Avrupa'nın aslında kesişim noktası hem o, baktığınızda Gulf Region hem CIS ülkeleri hem Avrupa ülkelerine baktığınızda tam ortada konuşlanmış durumdayız. Halihazırda yapılan da bir yatırım da var. İşte bir Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı da var. Bugün biz Kars'tan demiryoluyla bağladığımızda Bakü'den o konteynerimizi veya trailerimizi çok rahatlıkla alıp Hazar Denizi'nden Aktau Limanı'na, Elet'ten Aktau Limanı'na, Aktau'dan sonra gene demiryoluyla Çin'e kadar bunu ulaştırabiliyoruz.
Bu noktada aslında o global devi yaratabilmek için de oraya da çok ciddi bir trafik var bu arada. Yani CIS ülkelerine, bugün Türkiye Cumhuriyetleri inanılmaz bir trafikten bahsediyoruz. Avrupa hareketli olarak özellikle Kuzey Koridor'un kapanmasından dolayı. Önemi ben yavaş yavaş daha da idrak edilecektir diye umuyorum. Kullanım oranı da bu oranda ciddi oranda artacaktır diye umut ediyorum.
Şimdi sektörü konuşmuşken ben son olarak bir şirketinize de dönmek istiyorum. Talay Lojistik olarak hem bu sene içerisinde hem ilerisi için hedefleriniz nelerdir? Nerede görmeyi bekliyorsunuz şirketi ilerleyen yıllarda?
Evet. Türkiye ile Avrupa arasında zaten intermodal taşımacılık anlamında ciddi bir pazar payımız var. Yani %75'lere varan bir pazar payından bahsediyoruz. Sonuçta intermodal taşımacılıkta hatırı sayılır bir büyüklüğe ulaştık. Tabii hizmet çeşitliliğimizi arttırmak istiyoruz. Kontrat lojistiği bizim en önemli, en önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi şu anda. Aktarma merkezleri kurmak istiyoruz. Yani aslında bugün 81 ilin tamamına hizmet veren bir yapı haline getirmek istiyoruz şirketimizi. Eksik olduğumuz noktalar açıkçası şu anda o. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde şu anda 50 bin metrekarelik kapalı alana sahibiz. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde bu rakamı 250 bin metrekareye çıkartmak gibi agresif bir hedefimiz var. İnşallah onu gerçekleştireceğiz. Tabii iş sadece Türkiye, Avrupa, Avrupa, Türkiye arasında değil. Bugün baktığınızda neden ben bir Türk şirketi olarak Almanya ile İtalya arasında taşıma yapmıyorum? Neden Belçika ile işte İspanya arasında taşıma yapmıyorum? Birazcık o noktalara zaten yurt dışı yapılanmalarımız mevcut. Bugün hem İtalya, Fransa, Almanya, Polonya, Bulgaristan, Romanya ve Dubai'de şirketlerimiz var. O şirketlerin sayısını bir nebze arttırarak orada pazarlama faaliyetlerinde bulunarak aslında bu Avrupa içi taşımadan mümkün olduğu kadar payımızı arttırmak gibi bir düşüncemiz var yakın geçmişte, yakın gelecekte, özür dilerim.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı ve Talay Lojistik CEO'su Onur Talay'la birlikteydik. Böylelikle programımızı sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.